Ne olur bana ayaklandım de. Oh be. Ay bir an hiç görüşemeyeceğiz zannettim. E tamam, bizim buradaki kafeye gidelim mi? Yuppi, yaşasın o zaman. Ben hazırlanıp hemen geliyorum. Oh. Seni çok merak ettim biliyorsun değil mi? Aklım çıktı.
Mustafa'nın olayı beni etkiledi.
Etkilemez mi? O evde her şey etkiler. Neyse sen bugün otele çıkıyorsun o zaman artık değil mi?
Tabii tabii.
Ha, süper. Pembeyi de ikna ettin diye düşünüyorum.
Pek konuşma fırsatı olmadı.
Nasıl yani?
Alev, ben hasta yatıyordum kendimden habersiz. İlk kendime geldiğimde de sana koştum geldim.
Apo ne diyorsun ben anlamıyorum, boşanmıyorum deme bana sakın.
Öyle bir şey olabilir mi? Ben seni mağdur eder miyim?
Tamam etmeyeceğini biliyorum da bu konuşma farklı bir yere gidiyor gibi geliyor bana şu an.
Alev, senden biraz zaman istiyorum.
Ne zamanı?
Evde bir durumlar pek iyi değil.
Bana ne ya?
Sinirlenme de dinle lütfen.
Apo, bak benimle açık konuş, ben anlamıyorum çünkü şu an. Bu pembe sana baktı diye değere mi bindi, ne oldu?
Ne alakası var? Ben hayatımda bir tek kadın sevdim. O da sensin, ötesi yok.
E tamam, ayrıl o zaman.
Olay zaten mahkemede ama Pembe Hanım belli ki işi yokuşa sürecek. Biraz zamana ihtiyacımız var.
Biraz. Biraz ne demek yani, ne kadar mesela senin için biraz? Ne kadar bir süre?
Avukat bir yıl gibi diyor.
Ne? Bir yıl mı? Ha ben bir yıl böyle bekleyeceğim hiçbir suçum yokken. Öyle mi?
Kimse sana bir şey diyemez.
Apo diyorlar ama. Herkes bana bir şey diyor. Ya sen bilmiyor musun? Ben bütün bu olanlara senin bana olan aşkına inandığım için katlandım zaten.
Benim aşkım baki. Elimden geleni yapıyorum.
Elinden gelen yetmiyor ama. Yok ben böyle yapamam.
Nasıl yapamam? Yapamam ne demek?
Apo ben sana baştan bu pozisyonu istemediğimi söyledim. Ya bir hata yapmış olsam da bunu aşkım için yaptım dedim ben herkese. Yok ben senelerce evli bir adamla gezip boşanmasını bekleyen kadın olamam, yapamam.
Alev, rica ediyorum yapma böyle.
Bitti.
Ne demek bitti? Nasıl bitti? Alev lütfen. Alev böyle olmaz ama ya.
Oldu bile. Ya ben oyalanacak kadın değilim. İkinci kadın hiç olamam. Apo bu hikayede ben yandım. Olan bana oldu, görmüyor musun? Ben ne salakmışım.
Sen benim sevdiğim insansın.
Apo insan sevildiği kadar saygıda görmek istiyor. Tamam. Son kez soruyorum sana. Boşanabilecek misin ama?
Maalesef.
O zaman benden de maalesef. Hoşça kal.
Alev, Alev lütfen. Lütfen rica ediyorum.